Döner kırmızı çizgimdir diyenler ve geceleri de döner arayanlar. Bugün sizi harika bir dönerciyle tanıştırıyorum. Gece Dönercisi Beşiktaş Çırağan Caddesi'nde yer alıyor. Midyeci Ahmet'in de içinde. Çok beğendiğim bir yer. Bugün de dönerin tadına bakacağız. Merhabalar.
Dönerimizin yüzde yetmişi dana, yüzde otuzu kuzu.
O zaman alalım ikinci dürümümüzü.
Fiyatları nedir bu dönerlerin?
yüz gram dönerimiz iki yüz elli T L. Elimizden geldiğince uygun tutmaya çalışıyoruz fiyatlarımızı. Afiyet olsun.
Hmm. Bunun bir de ödülü olduğunu duydum.
Biz cuma günleri beş şanslı kişiye beş gram altın dağıtıyoruz.
İçinden mi çıkıyor?
Paketini açarken lütfen evet dikkat edin.
Hop. Her an altın çıkabilir. Bana çıkmadı.
Her an altın çıkabilir.
<laughs> Güzelmiş gerçekten.
<laughs> Berrak'cığım bir dahakine inşallah size de altın vereceğiz.
İnşallah.
Yüksek fiyat ve az porsiyonlardan sıkılanlar için gerçekten ideal bir yer burası. Dönerin tuz ve yağ oranı gayet dengeli, incecik kesilmiş, tam kıvamında pişmiş, çok da lezzetliydi. Perşembe, Cuma, Cumartesi ve Pazar günleri